Merhaba arkadaşlar. otuz bir Ekim Pazar İstanbul at yarış tahminlerini vereceğim. İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir bugün Ankara'yı analiz yapalım arkadaşlar. Ankara'da birinci altılı ganyanı yakaladık. İkinci altılı ganyanımız dörtte kaldı arkadaşlar. beş numara Yavuz Kral geldi. Sizlere önerdik. bir numara Maset geldi. Alternatif bank olarak önerdik. Biraz paraya gittim arkadaşlar. Alternatif bank dedik. Burada bir numara Sarnıç Bey Kurgu Bankosu dedik. altı numara Sönmez Bey geldi. Çelik aşelere öncelik verelim dedik. Orta ölçekli kuponlar için dört altı yedi dedik. altı numara geldi. Buraya harç dedik. yedi at önerdim. Daha sonrasında iki at kalıyor. Onu da harç çekelim. Suka'ya geldi. Burada Burgaz geldi. Long Runner alternatif banko dedik. Yani on bir numara Burgaz, on iki numarayı önerdik. on bir numara geldi. Burada Yeltay geldi. Çok at önermeme rağmen Yeltay'ı ben burada Aypart'ta Yeltay'ın birbirini bitirebileceklerini tahmin ettiğimden dolayı. Yoksa Yeltay'ı önerecektim. Bir de yoktu Yeltay. Buraya ben silahlı banko dedik. Deniz Şövalyesi geldi. Yoktu. Son olarak da ise üç yedi orta ölçekli kuponlar için yeterli dedik. yedi numara geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Bir birinci altılı ganyanı yakaladık. İkinci altılı ganyanımız da dörtte kaldı. Yarına bir bak, bugüne bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar İstanbul'da bugün sekiz koşu büyük program vardır gün üzerinde. Saat dörde çeyrek kala birinci koşuyla dörtlü ganyan, saat beşte üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz üçüncü koşuyla başlayalım. Yedili prenses oynamak isteyen arkadaşlarımız için Uludağ ilk ikiye girer. Birinci olmasa da ilk ikiye girer arkadaşlar. Arkadaşlar saat beşte üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar ilk iki aya zor. İlk iki aya ben çok at yazdım. Yani bir banka adayım var. İki tane alternatif banka adayım var.
Sizler de ona göre değerlendirirsiniz. Birinci koşuda ilk atım beş numara Ülgen Bey. Daha sonra üç numara Bozkara. yedi numara Memocan'dır. on numara Farmer Göl. altı numara Ekimoğlu. sekiz numara Kızılvazo. bir numara Olgun Alp. dokuz numara Adaşı. iki numara Nakış. Daha sonrasında da A çekelim arkadaşlar. İlk iki ay zor arkadaşlar. Saat beş buçukta dördüncü koşu. Handikap on altı. dört ve yukarı Araplar iki bin metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk dört atım bir numara Kuş Bey, iki numara Arapoviç, üç numara Buna, dört numara işim bilir. Daha sonrasında sekiz numara Akça Koca Bey, daha sonra altı numara Son Parıltı, beş numara Ciğerdelen, yedi numara Oncur El Selam Semavi. Daha sonrasında da on numara bir ömür yazalım arkadaşlar. Bir güldür güldür kaldı. İşte arkadaşlarımız onu da yazsın. Yani buraya da hemen hemen açtık arkadaşlar. Ağaç yapalım buraya da. Ve orta ölçülü kuponu yapan arkadaşlarımız sıralamaya göre at alabilirler. Arkadaşlar buraya atıp yedi numara Queen of Darkness. İsteyen arkadaşlarımız banko olarak da değerlendirebilir. Yani ben kendi kupumdan yanına at yazacağım. Önceliğim dokuz numara Yılmazlar. Arkadaşlar bu at startta kalmazsa bundan on bir gün evvel koşunda on beş yirmi boy startta kaldı. Ondan evvel de koşunda güzel bir ikinciliği vardı arkadaşlar. Startta kalmasa Batı bir atır. dokuz numara Yılmazer. Daha sonra dört numara Yiğido. üç numara Tevazu. bir numara Karakilo. Saat altı buçukta altıncı koşu İstanbul Vali Koşusu Grup üç dört ve yukarı Araplar iki bin dört yüz metre çim. Burada yedi numara Özçevik bankodur. yedi numara Özçevik ben de bankodur arkadaşlar. Saat yedide yedinci koşu Fikret Çınar Yılmaz koşusu. Kısa vade sekiz, iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim. Burada iki numara Densu alternatif bankodur. Arkadaşlar bu iki numara bundan yedi gün evvel koşuda start çıkışında at bir talihsizlik yaşadı. Atın alı çıktı. Yani yedinci olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yani Ondan dolayı alternatif bankodur. Öncelikli rakibi altı numara Mucize Kız, beş numara Encil Alya, dört numara Temurkan. Yani iki numara alternatif bankodur. Orta ölçülük bunu yapan arkadaşlarımız, ilke çok az söyledim arkadaşlar. Denso'yu da tek atabilir. Saat yedi buçukta sekizinci koşu. Altı değer son ayağı grup üç dişi üç yaş Araplar bin dört yüz metre çim. Buraya atıp iki numara Canım Çıtır alternatif bankodur. iki numara Canım Çıtır alternatif bankodur. Rakip bir numara Aslı Yüce, on numara Lima. iki numara alternatif bankodur. Rakip on Lima, bir numara Aslı Yüce. Arkadaşlar ben İstanbul üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısa bir analiz yaparsak iki numara Canım Çıtır alternatif banko dedik. Denso iki numara Denso alternatif banko dedik. Özçevik banko dedim arkadaşlar. yedi, dokuz, dört, üç, bir dedik. İsteyen arkadaşlarımız yedi numarayı Queen of Darkness'ı bank olarak da değerlendirebilirdik. Buraya haçladık. Buraya açtık arkadaşlar. Arkadaşlar ben İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum size bir faydam olur arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Ben de at almaya çalışın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi günler.